Merhabalar sevgili arkadaşlar. E-kayıt nasıl yapılır? Elektronik kayıt nasıl yapılır? Sizlere onu anlatacağım kısaca. Bugüne kadar her şeyi uygulama olarak anlattım biliyorsunuz. İnşallah bundan sonra da KYK yurt başvurusu yapacağız, burs başvuruları yapacağız, taahhütname onayı. Yine her şey uygulamalı anlatımlarla bu kanalda olacak. Allah nasip ederse. Şimdi 1-3 Eylül tarihleri arasında, bakın bunu unutmayın. 1-3 Eylül tarihleri arasında biz E-Devlet üzerinden e-kayıt yapabiliyoruz. Yani online kayıt yapabiliyoruz. 1-5 Eylül o 5 gün, bu 3 gün. 1-5 Eylül tarihleri arasında da yüz yüze kayıt yapabiliyoruz. E-kayıt yeterli oluyor. Yüz yüze kayıt yapmak zorunda değilsiniz. Sağlık raporu isteyen bölümler hariç ve bazı vakıf üniversiteleri, Kıbrıs üniversiteleri e-kayıt olmuyor. Onların kayıt sistemleri var. Şimdi nasıl kayıt yapacağız? Kendi e-devletimize girdik. Arama butonuna üniversite e-kayıt yazın. E'sini büyük yazın çünkü sonra altlarda çıkıyor. Üniversite e-kayıt yazdık mı? Bakın ikinci sırada üniversite e-kayıt Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı diyor. Buna tıklayacaksınız. Tabii şu an merak edip bunu yapanlar olacak. Bu yazıyı görecekler. Kayıt bulunmadı. Eyvah diyecekler, benim tercihler sisteme işlenmedi mi? Sakin, panik yok. Şu an girip bu işlemi yapmaya kalkarsanız bunu görürsünüz. Kayıt bulunmadı. Çünkü daha üniversiteli olmadığınız tercih sonuçları açıklanmadı. Tercih sonuçları açıklandıktan sonra bu üniversite e-kayıta tıkladığımızda sevgili arkadaşlar, karşınızda eğer bu ekranı görürseniz siz e-kayıt yapamıyorsunuz demektir. Neden? Program şartları gereği e-kayıt yapılamamaktadır. Yani hani dediğim gibi sağlık raporu veya başka bir şey istiyordur. Üniversiteniz e-kayıt sistemine dahil olan üniversiteler arasında değildir. Az önce söyledim, vakıf üniversiteleri, Kıbrıs üniversiteleri veya aynı anda iki tane örgün ön lisansa veya aynı anda iki tane lisans, örgün lisans programına kayıt yapamıyorsunuz. Bir öncekini silmeniz gerekiyor ama bir örgün lisans bir ön lisans olabiliyor ya da tam tersi çaprazlama olabiliyor ama aynı türden olmuyor veya 2008 öncesinde mezun olduysanız diplomanız e-devlet sisteminde görünmediği için e-kayıt yapamıyorsunuz. Eğer bu dediğim gibi bu ekranı gördüyseniz e-kayıt yapamazsınız. Ama bu ekranı gördüyseniz e-kayıt yapabilirsiniz. Orada ne yazacak? Üniversitenizin adı, fakülte adı, program adı, işte tercih sırası, ıvır zıvır. Evet, burada önemli olan noktalardan bir tanesi isteğe bağlı hazırlık sınıfı okumak istiyor musunuz? İngilizce hazırlık varsa sizde zaten işaretleme yapmanıza gerek yok. İngilizce hazırlık okuyacaksanız. İngilizce hazırlık olmayıp da eğer istiyorsanız İngilizce hazırlık okumak, çünkü bu isteğe bağlı, istiyorumu, istemiyorsanız da hayır istemiyorumu tıklıyorsunuz sevgili arkadaşlar.
Daha sonra burada onaylıyorum yazısı var. Buraya büyük harflerle evet yazıyorsunuz. İki tane var bu boşluktan. Birincisine onaylıyorum'a evet yazdık. Daha sonra aşağıya doğru kaydırdık. Yine burada da bakın iki tane var, okudum, onaylıyorum. Buna da yine şekilde evet yazıyorsunuz ve başvur diyorsunuz. Olay bitti. Artık üniversitelisiniz. Bu kadar kolay. Çok basit bir işlem bakın. İki kere evet yazdık. İsteğe bağlı hazırlık istiyorsak tıkladık. İstemiyorsak hayıra tıkladık. İşlem bitti. Bu belgeyi yazdırmak gerekir mi? Elinizin altında bulunsun sevgili arkadaşlar. Ne diyor burada uyarı olarak bakın. Direkt yazdır bu komutunu kullanmayın diyor. Önce indirin. Ondan sonra yazdırın diyor. Bilgisayarınıza indirin. İnen dosyayı açarak yazdırın demiş. Ya da şunu söylüyor bakın. Yazdırma imkanınız yoksa barkod numarasını ve TC numaranızı belge vereceğiniz kuruma iletmeniz yeterli diyor. Barkod numarası nerede? İşte şurada bakın, barkod numarası sağ üstte yazar. Elektronik kayıt belgesinde. O barkod numarasını not alırsınız ve ekran görüntüsü alırsınız. TC'nizi zaten biliyorsunuz. Peki kaydoldun, acaba oldu mu olmadı mı? Merak edenler olacak. Doğru mu yaptım, bir sıkıntı var mı diye. Ne yapacaksın? E-Devlet'e tekrar gireceksin. E-Devlet'e tekrar gireceksin. Ve şunu yazacaksın. Üniversite e-kayıt belge sorgulama. Üniversite e-kayıt belge sorgulama yazacaksınız sevgili arkadaşlar. Orada bakın üniversite e-kayıt belgeniz bu şekilde karşınıza çıkacak. Yani kaydolduğunuzu görmüş olacaksınız. Kaydınızın tamamlandığını bu şekilde de teyit edebilirsiniz. Dediğim gibi çok basit işlem sevgili arkadaşlar. Ne yapacakmışız? Tekrar hatırlatayım. Girdik. Hazırlık istiyorum istemiyorum'a tıkladık. İki tane kutucuğa şu üstte okuduma büyük harflerle evet, alttakine evet yazdık. Başvur dedik, olay bitti. İndirirsek, yazdırırsak iyi olur. Elimizin altında bulunsun. İndirmeden yazdıra basmıyoruz. Ya da barkod numarası bize yeterliymiş. Barkod numarasının ekran görüntüsünü alıyoruz. İlgili kuruma, bizden isteyen kuruma onu verdiğimiz zaman onlar zaten buradan o sorgulamayı yapabiliyorlar. Şunu da söyleyeyim, üniversite sisteminize de hemen düşmeyecek e-okul kaydınız. Hani bir gün sonrasına sarkabiliyor. O yüzden de panik yapmayın. Hani ben kaydımı yaptım ama üniversite sitesinde hala numaram yok, numara alamadım. Onu da anlatacağım. Nasıl numara alacağız? Ders kaydı da yapılıyor bazı bölümlerde. Dediğim gibi hepsini anlatacağım sevgili arkadaşlar. Üniversite sistemine kayıt dediğim gibi hemen düşmez. O zaman da bunları tekrar ben size yine söylerim. Panik yapmayın.